Merhaba sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar burada mısınız diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza hemen sesleniyoruz. 25 Haziran yeni ay Yengeç Burcu'nda. Yengeç Burcu'ndaki yeni ay size bolluk, bereket, sağlık, huzur getirsin diyoruz. Hadi gözünüz aydın olsun. Buradaki gezegenlerinizi harflerinizde incelediğimde siz güçten yanasınız. Gücü sevensiniz. Güçlü kadınlar, güçlü erkekler. Çok iyisiniz. Burada hem para alanınızda güçlenmeniz var, hem duygusal alanınızda yeni bir aşk var. Şimdi geçmişe mi bakacaksınız, yeni aşka mı bakacaksınız? Sizin kafanız darmadağın olabilir ki güçlüsünüz, başarılısınız, kendinizden eminsiniz. Neyin ne olduğunu zaten bilensiniz. Ne yapabilirsiniz? Kazançlarınıza odaklanacaksınız. Kendinizi tanıyacaksınız. Kendinizi bir taramadan geçireceksiniz. Geleceğe bakacaksınız. Gerçek anlamda birini çok seviyorsanız, uzun zamandan beri sancılı bir süreç yaşamışsanız, şimdi buradaki sizin değerinizi bilenler ortaya çıkacak. Aşkta kalbi boş olanlar, iç sesinize kulak vereceksiniz. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Bekar olanlar için diyorum. Buradaki iş dünyanızda bir güç savaşı başlıyor. Hem adalet sizden yana olacak, ilahi adalet. Hem de aşk da sizde, para da sizde, güç de sizde, her şey sizde olacak. Oğlaklar birçok şeyi son 3-5 aydan beri bir gözlemciydi. İlişkilerinde o sıcaklığı da soğukluğu da bir sıcak bir soğuk derken kendine geldi. Bir şokla kendine geldi. Oğlaklar yeniden aşka merhaba diyor. Kalpleri boş olan oğlakların kalpleri öyle bir aşkla, öyle bir heyecanla doluyor ki kendinize geleceksiniz. Ayaklarınız yerden kesilecek. Hatta uçabilirsiniz diyorum. Yüksek tansiyon, akciğer, solunum, enfeksiyon, bunlar hassas noktalardır. Alerjik durumlarınız, aman aman dikkatli olun. Şimdi oğlan 25'inde 2 ile 5 arasına geldiğinde yurt dışı seyahatler, bağlantılar, sonuç alabilirsiniz. Seyahatler başlıyor. Yurt dışı plan üstüne, plan üstüne bir anda hadi gidiliyor derken gideceksiniz. Sadece şuna dikkat etmemiz gereken bir süreç. Ağzınızdan çıkan kelimeler imtihanınız. Gelecekle, işle ilgili yeni imzalar atabilirsiniz. Yazılım işlerinize biraz dikkat edeceksiniz. Ani imzalar, anı şeyler derken gözden iyi geçireceksiniz. Para konusunda hiç ummadığınız kapılar, destekler sizin yanınızda olacak. Hiç ummadığınız. Gizli hayranlar, gizli dostlar, size itiraflar çok gelecek. Kabul mü edeceksiniz? Evet, kabul edin.
Sevgiyle ve şefkatle kalın. Bakara Suresini evinizde dinleyin. Görüşmek